Öğrenci sınavda ne yapmış? Bütün hareketlerini görüntülemek için tekrardan rapor bölümüne geldim. Öğrencinin ismine tıkladım. Buradan öğrenciyi de arayabilirsiniz tabii ki. Öğrenci hareketlerini görüntüle. Öğrenci hareketlerini görüntüle düğmesine tıkladığımda öğrencinin sınav esnasında sınava giriş yaptıktan sonra ve bitirene kadar gerçekleştirmiş olduğu bütün hareketleri görüntüleyebiliyorum. Örneğin öğrenci sınav giriş sayfası görüntüledi. Daha sonrasında öğrenci sınava girebilir de devam edebilir onayını aldı. Sınav kapatma, yenileme ve değiştirme bilgisi girindi. Sınava başlama düğmesine tıklandı. Sınav alma sayfası güncellendi, görüntülendi. Birinci soru görüntülendi. Soru cevaplanıyor. Verilen cevap özeti B. Birinci soru cevabı kaydedildi. İkinci soru görüntülendi. Üçüncü soru görüntülendi. Sorular cevaplandı. Verilen cevaplar burada yazılıyor. Bütün cevapları öğrencinin yapmış olduğu hareketleri, işte diyelim ki öğrenci yan tarafta sorunun cevabını arıyor. Burası sınav aktivitesi ekranı olsun. Sağ taraftaki sınav için soruyu bulmaya çalıştığı alan olsun. Öğrenci sınav aktivitesinden diğer sekmeye geçtiği anda oraya bir log düşüyor. Öğrenci sınavı aşağı indirdi. Aşağı indirdiği anda öğrencinin logu sisteme düşüyor. Yani burada öğrenciyi görüntüleyebilirsiniz. Orada öğrencinin yapmış olduğu bütün hareketleri görüntüleyebilirsiniz. Sınavı kapattı diyelim. Komple çıktı sınavdan. O hareket de buraya kaydediliyor. Hatta öğrenci bir cihazdan giriş yaptı. IP adresi belli ve başka bir cihazdan giriş yaptı. Farklı bir IP adresi. Bunu görüntülemek için tam veri indir düğmesine tıklıyorum. Tam veri içerisinde öğrenci hangi IP adresinden giriş yaptığı, hangi tarayıcıdan giriş yaptığı, hangi tarih ve saat aralığında soruyu yanıtladığı, soru için o işlem için ne kadar zaman ayırdığı, burada yapmış olduğu hareket, gördüğünüz gibi sınav sayfası görüntülendi, soru 3 görüntülendi, soru 3 için cevap veriliyor, soru 3 kaydedildi. Bunların bütün öğrenci hareketlerini görüntüleyebilirsiniz. Sınav raporuna git düğmesine tıkladığımda öğrencinin sınav raporuna gidiyor tekrardan. Sınav raporu sayfasından geri döndüm.